Yapıyorsun anneciğim? İn ondan. Efe anneciğim iner misin? Gel buraya Efe. Efe Emir'in o anneciğim. Getir onu. Vermiyor abi oğlum. Sen binemeyeceksin artık. Sen böyle kalacaksın Emir. Duydun mu Emir? Ha? Evet. Sana diyorum, sana gülme anneciğim, vermiyor yürütecini. Daha demin de mama sandalyene oturdu, vermedi.
Yakalayamaz ki.
Efe bak sinirlendi, bak sinirleniyor. Gel buraya annem. Bak çığlık atıyor, gel buraya. Gel.
Seni buldozerim.
Anneciğim in hadi. Bak Efe sana göre mi bu? Baksana Allah aşkına, sana göre değil bu annem. Efe uyuyamıyorsun bile üstünde, in hadi. Hadi anneciğim bak çığlık atıyor. Anneciğim çığlık atma, indireceğim abiyi şimdi. Emir çok ayıp. Üzüldün mü abi bindi diye? Üzülmedin mi? Efe üzülmemiş, bak tipine. Baksana tipine, gülüyor bir de. O zaman abi binsin buna, tamam mı? Binsin mi? Tamam o zaman bu abinin olsun mu? Tamam abinin oldu bu, oley. Abinin yeni arabası artık bu. Binebilirsin Efe.
Çok fazla diyor.
İstemedin mi? Şimdi biz bin dedik diye istemedin değil mi anneciğim? Abin de böyle işte, ne yapalım?
Mira sen bir.
Hadi in bakalım, Emir'i bin.
O da alkışla, o da.
Atma çığlık atma, çok ayıp. Anneciğim ne oldu?
Düştü.
Efe dikkat et. Gel ben seni tutayım annem, gel. Hah, kalk.
Şimdi.
Efe düştü, Allah düştünüz.
<laughs>
Ver, ver, ver elini ver.
Efe, Efe ne yaptın annem? Gel anneciğim gel.
Gel. Gel canım gel. Heh.
Kalk, kalk otur. Hadi gel otur bakalım.